İlişki uzmanı oldun ya sen benim başıma. Allah'ın odunu.
Ayıp ediyorsun bak, kalbimi kırıyorsun ha. Vallahi kırılacağım ben şimdi.
Kırılmazsın kırılmazsın. Bir olmaz sana.
Ay!
Gel oğlum gel.
Hay, hanımefendi olacak iş bu ya? Hay hanımefendi olacak iş mi bu ya? Allah Allah Allah.
Altıma oğlum ya.
Al. Al.
Abi öne de yollasana biraz ya.
Hayret bir şey ya. Operasyona mı gidiyoruz, pikniğe mi belli değil ha.
Ver ben götüreyim ver.
Ya bir dakika be, istemiyordun hani.
İyi hadi kesin hadi.
Vereceğim. Neyi uzatacağım ya?
İstemiyordun hani.
Üstüme üstüme.
Hani şu çift eğirme gül ya.
Sen nereden biliyorsun lan Hülya'mı?
Ha? O kadarı da bizde kalsın koçum. Eski mesele anlarsın ya. Yatacak yerim yok ha.
Çaylar bittiyse alayım komiserim.
Al al al. Al şunu da. Al al al.
Şş, hadi öde de gidelim.
Ne? Ya benim üstümde şey...
Hay senin üstüne altına da be. Öf be. Ulan alt tarafı iki tane çay be. Ya ne meraklı çıktım be. Vallahi kaynanam gibisin ya. Of be. Yürü yürü yürü.
Oflama. Oflama senin ağzın izini. Bu senin arabasını geç.
Yok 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 yok.
Ya olmaz geç tarafa ya.
Tamam tamam ya bırak ya. Yürü ya.
Yavaş kullanacaksın ama.
Tamam bin arabaya bin. Bu dosya ne be abi, böyle bir haftada bitiremem ben bunu ya.
Ah, ya.
Usta usta.
Ne ne ne?
Elinin körü. Sen de sen de tutuyorsun.
A- anlamadım neyi tutacağım?
Söyle.
E, bu, evet nereden başlıyoruz arkadaşlar tutmaya?